Ayvalık notlarında size zeytin sanayini ve bazı diğer e, sanayi tesislerinden bahsetmek istiyorum. E, Ayvalık iktisadı e, fonksiyonlarını düşündüğümüz zaman önemli bir e, bölümü de e, sanayi bölümüdür. E, ve malum e, ana ürün zeytin olduğuna göre zeytinle ilgili sanayi yıllar içerisinde gelişmiştir. E, bu zeytin sanayiyle ilgili ilk bilgileri bölgeye gelen e, Os- e, Osmanlı döneminde bölgeye gelen e, gezginlerden öğreniyoruz. Bunlar Ayvalık hakkında e, bazı bilgiler veriyor bize. E, örneğin on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında e, gelen bir gezgin Ayvalık'ta yirmi iki zeytinyağı fabrikası, otuz sabunhane, seksene yakın yel, yağ değirmeni bu-, bulunduğunu söylüyor bize. Ee, daha net bilgileri ise, e, örneğin bin sekiz yüz doksan dört yılında, e, Ayvalık'ı tanıtan Servet-i Fünun gazetesinin, e, bir sayısından öğreniyoruz. E, o dönemde bin sekiz yüz doksan dört yılında Ayvalık'ta yetmiş sekiz zeytinyağı değirmeni, yedi zeytinyağı ve un fabrikası, yirmi altı sabunhane ve yirmi beş tane yel değirmeninin olduğunu söylüyor bize. E, bin dokuz yüz yedi yılı Karasi Salnamesi ise, e, Ayvalık'ta on yedi fabrikanın, kırk iki yağhanenin, on beş sabunhanenin ve otuz üç yel değirmeninin faaliyette olduğunu belirtiyor. bin dokuz yüz yirmi beş senesinde, yani mübadelenin hemen, e, sonrasında yapılan, e, bir, e, bilgiye göre Ayvalık'ta bulunan, e, yirmi bir firmada zeytinyağı ve sabun üretimi yapıldığını, e, öğreniyoruz. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ise daha net bir bilgi var. on sekiz zeytinyağı fabrikası, on üç tane de sabunhane, e, bulunmakta.
E, tüm bu rakamlara baktığımız zaman e, işte yağhaneydi, yağ değirmeniydi, işte zeytinyağı fabrikasıydı. Hani hem net bir ifade yok hangi tür fabrika konusunda e, net bir ifade yok. E, hem de en önemli konu, tamam yani şu kadar adet fabrika var ama ne kadar ürün üretildiği, ihraç edildiği veya iç piyasada kullanıldığı hakkında herhangi bir bilgimiz yok. E, Ayvalık kentinde ürünler e, zaten sadece e, fabrikalarda üretilmiyordu. E, bunun haricinde, fabrikaların haricinde kentin içerisine e, dağılmış olan, e, mahalle aralarında olan küf, e, küçük imalathaneler de vardı. E, ayrıca e, ev tipi e, imalathaneler de e, bulunuyordu. E, bunlara küçük işletmeler e, diyebiliriz. Özellikle e, kıyı bölümünde E, biliyorsunuz e, limanla bağlantılı olarak da fabrikalar kısmı özellikle kıyı şeridine, sahile e, konuşlanmış. E, orada e, üretim e, orada oluşturulmuş e, kentin yapısında denize yakın bir şekilde e, bulunmakta bu alanlar. E, ve yıllar içerisinde bu e, alanlar, bu zeytinyağı sanayisinin bu fabrikaları, sabunhaneleri yıllar içerisinde e, boş kaldıkça ve teknoloji de, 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 değiştikçe e, sanayi şehir dışına taşındı. E, dolayısıyla bu, bu alanlar atıl durumda kalmaya başladı. Çoğu depo olarak veya e, ağırlıklı olarak gördüğümüz e, kadarıyla işte e, otopark olarak kullanılmaya başlandı. E, ve yıllar içerisinde tabii yıprandı e, bakımsızlıktan. E, ve şu e, şöyle bir sıkıntı da oldu. Yani buraya gelen birçok arkadaşım bunu bana söyledi. E, işte geliyorlar kente, işte arabalarını park ediyorlar. E, bakıyorlar aralarda hep park ettikleri yerlerde depolar var, e, işte bozuk bir yapı var. E, bundan rahatsız oluyorlar. E, ve genelde sahile inip sahilde bir yer bulup oturuyorlar ve e, işte ya gidiyorlarsa Talat Paşa'nın caddesinde üç beş alışveriş yapıp e, geri dönüyorlar. E, yazlık yerlere, işte Sarımsaklı'ya, işte Cunda'ya. E, oysa e, bu alanları geçip şehir içerisine nüfus ettiklerinde ya arkalarda ne kadar güzel evler varmış, ne kadar binalar varmış hiç bilmiyorduk. Hani hep anlatıyorlardı, anlatıyorlardı işte Ayvalık'ın ön kısmındaki bu binaları görünce ya bunlar mı eski evler, nerede bu mimari diye soruyorduk. Fakat kentin arkasına doğru mahalle aralarına girdiğimiz zaman asıl evleri oralarda olduğunu görüyorduk. İşte Ayvalık'ın önemli problemlerinden bir tanesi ve birçok araştırmada e, öneri olarak bu e, verilmekte. İşte bu mimari yapının, bu öndeki fabrikaların, atıl fabrikaların e, bir şekilde rehabilite edilip e, bu konunun halledilmesi gerekiyor. E, eğer Ayvalık e, UNESCO sürecinde de biliyorsunuz Ayvalık yer alıyor.
E, geçici e, listede şu anda. Asıl listeye katılması gerekiyorsa e, bu, bu konuları da bir şekilde halletmesi gerekiyor bu sanayi konularında. E, buna aslında örnek olan bazı alanlarda örnek e, olan binalar var. E, kesinlikle e, reklam olarak algılanmasın. Bazı binaların evrilmesini ben örnek vermek istiyorum. Hemen hemen hepsi de aynı mekanlarda. Mesela e, işte sanat fabrikası, e, bit pazarı, e, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Eğitim Evi, Ayvalık Eğitim Derneği, Orchids Butik Otel, e, Migros e, ve Baca Kafe gibi e, tesislerdeki e, bunların hep tamamen fabrikalarda dönüşüm yapılarak, ufak atölyelerden dönüşüm yapılarak e, farklı bir fonksiyonla kullanıldığını göreceksiniz. Tabii muhakkak Ayvalık'ın bir ihtiyacı daha vardır. Zeytinle ilgili bir müzenin eksikliği. E, belediyeye ait bir müze var ama kentin çok dışında, çok arkada kalıyor. Neredeyse hiç ziyaret edilmiyor bu alan. Artık kentin içerisinde daha merkezi bir yerde, özellikle bu UNESCO sürecinde e, bir örnek fabrika, e, bir yağhane e, veya sabunhane veya üçü bir arada bir alanda değerlendirilip böyle bir e, müzenin, zeytinle ilgili zeytin müzesinin e, muhakkak e, yapılması gerektiğini e, düşünüyorum. E, diğer e, sanayi e, tesislerine gelirsek, e, Ayvalık e, asıl istihdamı zeytinyağı ve zeytinyağıyla, zeytin, zeytinyağı ve onunla ilgili işte yan ürünler olsun, diğer yollar, e, diğer e, ürünler olsun, bu, bu zeytin ticaretiyle ilgili. E, bu sanayi sektöründe e, nüfusun yüzde on altı nokta yedisi e, çalışmakta. Bu da bin dört yüz otuz kişiye denk geliyor. E, ve gelişimin özellikle hani zeytin sanayinde e, devam ettiğini e, gö- görüyoruz. E, eski yıllarda daha aktif olarak bir sabunculuk varken e, sonradan sabun fabrikaları e, azalmış. Örneğin on dokuzuncu yüzyılın işte e, başlarında yirmi dokuz sabunhane varken günümüzde iki tane aktif sabunhane olduğunu görüyoruz. Fakat e, günümüzde tekrar Ayvalık içerisinde e, ev yapımı, e, yağ, e, sabun üretimi için e, bir e, yeni kampanyalar yapılıyor adeta. Ne bileyim, Halk Eğitim Merkezi dönem dönem e, bu üretimi teşvik etmek için uygulamalı dersler veriyor. Yine bazı şahıslar özel olarak ders veriyor veya işte derneklerde e, Aktif olarak, uygulamalı olarak bu dersler veriliyor ve ev yapımı e, sabunculuk, ev üretimi, ev yapımı sabun üretimi teşvik ediliyor. E, bu aslında e, hoş. E, çünkü eski dönemlerde Ayvalık halkı hemen hemen her ev kendi sabununu evinde kendisi yapmaktaydı. E, zaman içerisinde tabii e, kolaya alışınca birçok sektörde olduğu gibi e, bu üretimden de vazgeçildi. Oysa Ayvalık buna çok müsait. Ee, diğer bir iş kolu da Ayvalık'ta e, özellikle bin dokuz yüz yirmi yedili e, bin dokuz yüzlerin başında e, bulunan Kontaksis'in bir kartpostalında e, görülen e, işte tabakhane bölümü var. Bu Hamidiye Caddesi Sakarya Mahallesi'nin devamında tabakhaneler görülmekte. Ama bu, bu incelendiği zaman fazla tabakhane yok. Fakat e, Sakarya Mahallesi'nde de ufak imalathaneler varmış. Totale baktığımız zaman E, aslında otuza yakın tabakhanenin olduğunu düşünebiliriz e, Ayvalık'ta. E, zaten e, bin sekiz yüz doksan dört Servet-i Fünun gazetesine göre işte yuvarlak bir rakam vermiş, o kırk tane tabakhane demiş. bin dokuz yüz yedi Karasi Salnamesi daha net bir rakam veriyor. otuz iki e, tabakhanenin çalıştığını söylüyor bize. E, diğer iş sahalarından da çok kısa olarak bahsetmek istiyorum. Ee, yine bin sekiz yüz doksan dört verilerine göre Ayvalık'ta kırk beş fırın bulunmakta. Ee, on dört kiremit ve tuğla fabrikası, yedi adet testi ve bardak ocağı faaliyetteymiş. Ee, Sarımsaklı'da ise dokuz adet taş ocağı, e, taş çıkartıyormuş. Ee, bin dokuz yüz yedi yılı bilgilerine göre, e, otuz altı fırın, on yedi kiremithane üretim yapmakta. iki bin dokuz verilerine göre ise bir adet pirina fabrikası, bir adet teneke fabrikası, üç adet de zirai alet üretimi yapan fabrika faaliyette Ayvalık'ta. Ayvalık'ta e, sanayi bu kadar değil elbet. E, bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulan Ayvalık Küçük Sanayi var. E, bugün iki noktada e, bu küçük sanayi e, ilerleyen zamanlarda geliştiği için yanında yeni bir sanayi de açılmıştır. E, totalde yüz on iki bin üç yüz otuz metrekarelik bir alanda faaliyet gösteriliyor. E, bu küçük sanayideki işletmeleri e, şöyle sıralayabiliriz. Ahşap sektöründe seksen işletme bulunuyor. Yani bunlar mobilya, marangozhane gibi e, üretim yapan yerler, küçük işletmeler. Yine metal, metal grubunda yüz işletme faaliyet gösteriyor. Demir, torna ve tarım aletleri e, üzerine çalışıyorlar. E, otosanayi grubunda elli iki e, işletme ve diğer iş kollarında e, zeytinyağı imalathanesi, e, mermer ve el sanatlarında on sekiz işletme e, küçük sanayide faaliyet gösteriyor. E, Zaman içerisinde bu küçük sanayide de, dediğim gibi e, iyileşmeler oldu, gelişmeler oldu ve ilaveler yapıldı. Biraz daha alanı genişledi. E, fakat e, işte bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulan bir tesis e, bir hayli eskiye eskimiş artık. E, bunların yeniden değerlendirilmesi gerektiğine inanıyoruz. E, kentin de o, o bölüme doğru ilerledi ve büyüdüğü düşünülürse e, bence e, yeni, daha organize e, bir küçük sanayi sitesinin e, şimdiden planlamasının yap-, yapılması Ayvalık için iyi olur, e, diye düşünüyorum. E, biliyorsunuz ayrıca Altınova'da iki bin on sekiz yılında temeli atılan, iki bin on dokuz yılında şimdiki başkanımız Mesut Ergin tarafından, e, tapusu alınan, ÇED raporları hazır, e, Ayvalık Gıda ve Gıda İşletmeleri Organize Sanayi Bölgesi, e, tamamlandığında Ayvalık'a ve Altınova'ya, e, çok iyi hizmet eden ikinci bir sanayi bölgesi olacaktır. Buna inanıyoruz. E, Altınova, e, Topçular mevkiinde toplam, e, dört yüz yetmiş dokuz bin metrekare alanda, e, sosyal tesisler ve diğer alanlar çıkartıldığı zaman net olarak iki yüz otuz dört bin beş yüz metrekarelik alanda, e, üretim yapılacaktır. E, bu, bu organize sanayinin de, e, dediğim gibi Ayvalık'a ve Altınova'ya önemli getiri sağlayacağına inanıyorum.